Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde sürdürdüğü düzenli ve güvenli yol çalışmaları kapsamında 8086 kilometre yol çizgi çalışması yaptı. 13 ilçesi, 569 mahallesi olan Muğla'da sorumluluk alanı yollarda yapım, bakım, onarım, çizgi, otokorkuluk, yatay düşey işaretleme çalışmalarına devam eden Büyükşehir Belediyesi ekipleri 2014 yılından bu yana 8086 kilometre yol çizgi çalışması yaptı. Büyükşehir Belediyesi ayrıca ilçe belediyelerinin sorumluluğu altında olan yolların da çizgi çalışmalarını yapıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi yaya ve trafik güvenliğini sağlamak amacıyla il genelinde başlatmış olduğu yatay ve düşey işaretleme çalışmalarına da aralıksız olarak devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi trafik tanzim ve uyarı levhalarının yanı sıra eksik veya deformasyona uğramış yavaşlama uyarı çizgileri, yaya geçidi, refüj başı ofset tarama ve yol çizgi uygulamalarını da sürdürüyor. Bu kapsamda 2014 yılından bu yana il genelinde 149.023 adet levha, 159.176 adet kedi gözü yansıtıcılı yol kenar dikmesi, 2193 adet trafik güvenlik aynası, 103.738 adet omega montajı yaptı. Büyükşehir ekipleri yol çizgilerini periyodik yenileme çalışmalarının yanı sıra zaman içerisinde lastik asfalt lekesi olan işaretlemeleri basınçlı su jetiyle temizleyerek çizgilerinin görünürlüğünü arttırıyor ve kullanım ömrünü uzatıyor.